Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eşit ağırlık birincisini ağırlıyoruz ve kendisine sorular soracağız, ağırlayacağız. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Önce bir seni tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Emre Ekici, Afyonkarahisar Süleyman Demirel Fen Lisesi'nden mezun oldum bu yıl. Ee, Eşit ağırlık alanında birinci, sayısalda ellinci oldum. O şekilde.
Hobilerin var mı? Mesela günlük hayatta yaptığın bir şeyler var mı? İlgilendiğin.
Günlük hayatta satranç oynamayı severim ben. Hani çok profesyonel olarak ilgilenmedim ama arada hani kafa dağıtmalık birkaç maç atmak güzel oluyordu. Aynı zamanda hani bisikletle dolanmayı severim. Aynı zamanda
Sınav senende bunları yaptın mı bu arada?
evet evet. Ya da hani dizi, film izlemek olur. Ya da işte Japon animasyonları, animeler var. Ben onları severim. Onlardan izliyordum.
Peki seni bu sınava çalışmaya iten motivasyon neydi?
Ee, sınava çalışmak için bir motivasyon illaki şart. Ama benim sınava çalışırken belli bir üniversite veya belli bir bölüm özelinde bir hedefim yoktu. Ben daha çok kendimi gerçekleştirmek istiyordum ve kendimi gerçekleştireceğim e, alanda ilerlemek için iyi bir üniversitenin iyi bir bölümüne yerleştirmem gerektiğini düşünüyordum. O yüzden sınava çalıştım ve iyi de bir sonuç elde ettim. Aynı zamanda ben yeni şeyleri öğrenmeyi çok seviyordum. Hani lise derslerinden de işte fizikteki, biyolojideki bir şeylerin mantık, mantığını kavramak, hani günlük hayatta o şeylerin uygulanışını görmek vesaire bana ilgi çekici geliyordu. Ben sayısaldan girdim. Sayısaldan da tercih yapacağım ama ikinci dönem konular kalktı. Konular kalktıktan sonra bir noktada ben bir boşluğa düştüm. Çünkü ben öğrendiğim şeyleri yeniden çalışmayı çok sevmiyorum. Hani yeni şeyleri öğrenmek istiyorum. Öyle olunca baktım hani eşit ağırlıkta da benim ilgim var bayağı tarihi, coğrafyaya, edebiyata. Hani tarih ve coğrafyayı genel kültürden yapabiliyordum az çok ama edebiyatı yapamıyordum. Hani ikinci dönem biraz da onlara baktım. Hani ilk yüze girersem ilk yüz bursu olur vesaire diye. Onda da birincilik geldi. Yani güzel oldu bayağı.
Beklemediğin bir şeydi yani aslında bu.
Evet, birincilik o kadar yüksek beklemiyordum ben. Benim hedefim hani eşit ağırlıktan ilk yüze girebilirsem ilk yüz bursum olur diye düşünüyordum. Çünkü sayısaldan ilk yüze girebilmeyi zaten düşünmüyordum hani. Böyle ilk bine girsem, ilk beş yüze girsem çok iyi olur gibi düşünüyordum. Onda da ellinci oldum. Hani benim için iyi bir sınavdı aslında. Sınav anında arada kaldığım soruların çoğu doğru çıktı vesaire.
Ya güzel. Aynı konuya tekrar tekrar çalışmamış biri için demek ki hani aklında iyi tutabilmişsin ki bunları rahat bir şekilde yapabilmişsin.
Yani evet, hani e, ben bir konuya çalıştığımda, daha doğrusu odaklanarak çalıştığımda o şeyi kolay aklımda tutabiliyorum. Ama hani odaklanamazsam ne kadar zaman geçirirsem geçireyim sonraki gün hemen aklımdan çıkıveriyor. Ben de genel anlamda bu konuları çalışmayı sevdiğim için daha iyi odaklanabiliyordum. E, Böyle konuları kitaptan okumak veya Hani sorusunu çözmekten ziyade ben konu anlatımı dinlemeyi veya konuyla ilgili varsa animasyon izlemeyi vesaire tercih ediyordum. Hani böyle biyolojiden mesela işte D N A replikasyonunun animasyonları ya da fotosentezin, solunumun animasyonları var. Hani onları tekrar tekrar izlemeyi ben seviyordum. O şekilde aklımda tutuyordum. Hani görsel şeyleri çok daha rahat aklımda tutuyordum. O yüzden daha çok konu çalıştım ben. Tabii ki soru da çözdüm ama ağırlığı konu çalışmasına verdim.
Yani burada aslında şunu söyleyebiliriz. Sen kendi çalışma yöntemini üretmişsin. Böylece kendin en iyi nasıl öğrenebiliyorsan o şekilde öğrenmişsin. Böyle özel bir rehberle vesaire çalışmadın sanırım.
Yok, çalışmadım. Yani ben kendi kendime öğrenmeyi öğrenmeye çalıştım aslında. Hani bu videoyu izleyen arkadaşlara da en büyük tavsiyem bu olur. Çünkü hani ben derim konu çalışmak önemlidir ama bir başka bir arkadaş işte dinleyerek değil okuyarak daha iyi öğrenir. Herkesin kendi, herkes kendisi nasıl daha iyi öğreniyorsa, kendisi nasıl daha iyi aklında tutabilecekse o şekilde çalışmalar lazım. Bir nevi herkesin öğrenmeyi öğrenebilmesi lazım bence.
Aynen. Bu zaten sadece Y K S ile alakalı değil bu arada. Hani bir insanın herhangi bir alanda kendini geliştirebilmesi için nasıl gelişebileceğini öğrenmesi lazım.
Evet.
Bu da öğrenmeyi öğrenmekten geçiyor aslında. Bu güzel bir kazanım olmuş senin açından. Mühendislikte de ileride çok işine yarayacaktır.
Evet.
Bu arada direkt mühendisliğe gönderdim seni ama bu arada hedeflerini de sormuş olalım.
Evet. Hedefler, ya ben aslında yıl boyu mühendislik düşünüyordum. Hatta iki yıldır mühendislik düşünüyordum. Ama hani tam ilgi alanım konusunda da emin değilim. Bilgisayar mühendisliğine gitsem sırf popüler olduğu için mi gideceğim? Ondan da emin değilim. Hani bu tercih döneminde bir ara tıpa falan da kaydım. Çünkü ben insanlarla iletişim kurmayı çok seviyorum. Hani böyle sürekli insanlarla konuşabileceğim bir işim olmasını isterim. Hani mühendislik de farklı alanlara yönelin, yönelinebildiği için aslında daha sosyal bir alanda çalışabilirim mühendislik seçersem de. Tam bilmiyorum şu anda.
Ya, ya tabii
Tercihlerin bitmesine de birkaç gün var ama
şimdi zaten onu sonra biz konuşuruz seninle bilgisayar mühendisliği hakkında özel olarak ama genel bir söyleyeyim, bilgisayar mühendisliği okuduğunda da çok insanla konuşman gerekecek maalesef.
bakalım.
Öyle bir ya benim için maalesef, senin için de iyi bir şey bu. Ya önerebilirim bölümü senin için de.
Yani güzel olur.
Çok güzel. Peki kendini bundan on yıl sonra, beş yıl sonra nerede görüyorsun? Hani üniversite hedefinin de dışında.
Üniversite hedefinin dışında hani ben üniversiteye nereye gidersem gideyim master veya doktorayı yurt dışında yapmak istiyorum. Hani sonrasında ülkeme dönüp ülkeme faydalı olmak isterim.
Hı hı.
Bundan on sene sonra da belli bir hani artık hangi bölüme gidersem gideyim o gideceğim bölümün belli bir alanında uzmanlaşmış, hani o alanın önde gelenlerinden biri olmak ve o alanda çalışmalar yapmak isterim. Kendimi on yıl sonra o şekilde görüyorum.
Peki hangi ülkeye gitmek isterdin mesela yurt dışında?
Hangi ülkeye gitmek isterdim? Bilmiyorum, Amerika güzel olabilir. <laughs> Olabilirse tabii.
Umarım gidersin.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Son söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlara?
Son söylemek istediğim, dediğim gibi öğrenmeyi öğrenmeleri çok önemli. Hani sınav sürecinin en büyük anahtarı bu bence. Çünkü herkes farklı tavsiyeler veriyor. Kimisi diyor şu şekilde çalışılır, kimisi şu kaynağı çözmeniz lazım, bunu çözme. Öyle bir şey yok. Herkes tamamen farklı şekilde çalışır. Kimisi yüz bin soru çözer, kimisi soru çözmeyi bir kenara atıp daha çok konu üzerinden gider. Kimisi yaza yaza öğrenir. Hani hepsini deneyip kişinin kendisini nasıl öğrendiğini öğrenmesi lazım. Arkadaşlara en büyük tavsiyem bu olur.
Çok teşekkür ediyoruz tavsiyelerin için de, e, bizim toplantımıza katıldığın için de, böyle bir toplantı yaptığımız için de. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
Başarılar dilerim hayatında.
Ben teşekkürler.
Görüşmek üzere.